Artık Porto'dan ayrılıyorum buradan. Üçüncü ve dördüncü katta yaşıyordum. Kalıyordum. Dördüncü katta şurada yatıyordum. Burada salon ve çalışma odası ve mutfak vardı. Böyle bir bina.
Bir haftalığına geldiğim ancak altı hafta kaldığım bu hostelden bahsedeyim. Hostel iki bin yirmi başında pandemi dolayısıyla kapanmış. Artık müşteri kabul etmiyor. Ancak gayri resmi olarak uygun fiyatlı uzun dönem kalınabiliyor hostelde. Zemin katında yaşlı bir adam, ikinci katında hostelin sahibi kalıyordu. Bahsettiğim gibi üçüncü ve dördüncü katta biz kalıyorduk. Fransa'dan geldiğimde dört kişiydik. Bir Portekizli, iki Hintli vardı. Yani iki katlı yerde iki kişi yaşadım.